Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir izlemeli video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hani sizlerle birlikte arabayla bir şeyler ezmek videosu izlemiştik ya, çekmiştik diyorum. Onun bir benzeri olan araba ile Money I... Aa, böyle bir şey mi varmış? Daha yeni öğrendim. Money iPhones vs Car. Yani bunu çevirdiğimizde arkadaşlar, niye gitmedi? Ha, tamam. Arkadaşlar bunu çevirdiğimizde biraz iPhone vs araba. Yani bu görmüş olduğunuz iPhone'ları galiba küçükten büyüğe doğru gidiyor. Bunların hepsini ezecek. Gerçekten adamda galiba para fazla. Çakma mı bilmiyorum yani. Canlı yayında şöyle bir bakmıştık, göz gezdirmiştik. Siz çakma olabilir demiştiniz. Çakmaları var böyle demiştiniz. Bilmiyorum çakma mı değil mi? Yorumlara yine belirtin arkadaşlar. 4 dakikalık bir video, çok da uzun değil. Hemen izlemeye geçelim. Şöyle biraz ses kısacağım. Arkada müzik var. Ben bu videolara müzik eklemiyorum ama çünkü zaten müzik oluyor. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup videoda bir tane like atmayı unutmayın. Şimdi hemen izlemeye geçelim isterseniz. Şöyle başladım. Evet. iPhone'ları gösteriyor canım iPhone'lar. Aa, ben hemen olacak zannettim. Burada tehlikeli diyor galiba. Evet, başladı. <laughs> Evet, motoru çalıştırdı. iPhone'lar. Güzelim iPhone'lar. Hepsi gidecek arkadaşlar bu iPhone'ların. Ne bileyim, ben iPhone'ların o kadar modellerini biliyorum ama bu galiba iPhone X, X, yani çok çıkardığı için iPhone. Arkadaşlar bir X var, iPhone X, X var, Max var. Karıştı benim kafam yani, hiç bir ara takip ediyordum. Galiba iPhone 7'de, iPhone 8'de takip etmeyi bıraktım çünkü artık iPhone 11'e kadar çıktı. Şimdi yerleştirecek bunları. Şöyle tek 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 yerleştirecek. Galiba en iyisi bu. En son çıkanı bu zamanda bu. Tek tek yerleştiriyor şu an. Arkadaşlar siz de bu sıralarda like atmayı kesinlikle unutmayın. Bunu da yerleştiriyor. Galiba bu ikisi aynı. Galiba değil, aynı aynen. 3 kamera var. Yalnız bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Aynen. Arkadaşlar hepsinde kamera dik. Bir saniye. Sesi kıstım.
Now guys, I like to say
Burada reklam yapıyor burada. Pardon, reklam değil. Galiba çekiliş gibi bir şey yapıyor.
1 million new subscribers.
Şuraları geçeceğim arkadaşlar. Tamam. Yani reklam dediğim çekiliş gibi bir şey galiba. PlayStation 4 çekilişi. Arkadaşlar bakın. Hepsinin kamerası dik dik. Bunda nokta, bunda da dik sayalım. Dik dik dik. Bir tek şu galiba iPhone en son çıkan modeli o zamana göre. Şimdi iPhone 11 var. Bu zamana göre bir tek bunun yanı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bilmiyorum, benim dikkatimi çekti. Size de söylemiş olayım. Evet, motor çalıştı. Beklediğimiz an, beklediğimiz sahne geldi şu anda arkadaşlar. Oy, ben heyecanlandım, bilmiyorum, benim param gitmiyor ya. Evet, hayır. Evet, hayır ne ya? Gidiyor iPhone'lar gidiyor.
Yani şurada bir 20 bin 30 bin var mıdır bilmiyorum. Yani 40 bin de olabilir. Gerçekten. Şimdi ha, ağır çekim, pardon, ağır çekim, geri sarılmış çekim. Arkadaşlar bir daha galiba yapacak. Ha, bu da yavaş çekim mi ne bilmiyorum artık ya. İzleyelim neyse. Gidiyor iPhone'lar gidiyor. Böyle domino taşları gibi. Tek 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 tek. Ay şunlara bakın ya arkadaşlar, 40 bin lira 30 bin lira çöpe gitti. 50 bin de olabilir bilmiyorum ya. Kuruşu kuruşuna hesaplamadım ama tahmini arkadaşlar. En çok parçalanan şu galiba. Yok, bir de şu. Neyse göreceğiz. Umarım hepsini tek tek gösterir. Bir dakika var daha. Oo, bayağı hepsi. Aa bak şu çok sağlam. Bu da sağlam, bu da yani arkadaşlar en sağlam hangisi? Bakın bence bu en sağlam bu. Adam da ilk bunu aldı. Bu kaç, iPhone 6 mı? Bilmiyorum ama en sağlam buymuş. Bunlar ölmüş. Bu ikisi ölmüş ya. Bir de yani şekline baksam bu daha sağlam gözüküyordu. Aa, buna hiçbir şey olmamış. O çalışıyor. Arkadaşlar. Çalışıyor resmen. Bu da Ama kullanılamaz ya. Onu da ölmüş sayalım. Adam atıyor, iPhone atıyor ya. Garip. Evet, video galiba burada sonlandırılıyor arkadaşlar. Aynen. Bu videomuz bu kadardı.
And this guys was the crash test with the iPhone and the car. Guys, I hope you like this video, and yes, as always, thumbs up.
Neyse, bu arada bu videoyu da arkadaşlar HRT Test adlı kanaldan izliyoruz. 18 milyon abonesi varmış. 18 milyon 300 bin. Bu videoya da 525 bin like gelmiş arkadaşlar. 40 milyon izlenmiş. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi HRT Test, yanlış söylüyorsam kusura bakmayın, hızlıca söylüyorum video uzun olmasın diye. Kanalından izliyoruz, görüyorsunuz buradan. Abone olabilirsiniz. Ben zaten aboneyim görmüş olduğunuz gibi. Hatta like da atabilirim yani, gerçekten kesilmesi falan güzel. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz, abone olup like atabilirsiniz. Bu videoda abone olabilirsiniz diyorum. Bu videoda like atabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bu arada bay bay dediğimde elim hala havadaydı. Neyse. Niye ben bunu söyledim ya şimdi? <laughs> Söyledim.